Merhaba değerli arkadaşlar. Hristiyan Topluluğu programına yine devam ediyoruz. İncil'in Elçiler İşleri bölümüne bakıyoruz ve on sekizinci bölümüne kadar geldik. Bu kitapta ilk kilisenin tarihçesini görüyoruz ve baştan beri nasıl büyüdüğünü, nasıl yayıldığını gördük. Özellikle bunda Elçi Pavlus'un çok büyük bir rol oynadığını gördük. Barnaba ile beraber önce Kıbrıs'a, oradan İç Anadolu'ya gittiler ilk seyahatlerinde. Ve şimdi ikinci seyahatlerinde önce yine daha önce kurmuş oldukları kiliselere uğradılar. Oradan Troas'a, Troas'tan da Makedonya'ya geçtiler. Oradan sırayla birçok şehri gezdiler. Her birinde müjdeyi paylaştılar. Hep sıkıntılar gördüler. Filipi'de işte hapise atıldılar. Daha sonra Selanik'te oradaki Yahudiler onları kovaladılar. Veria'ya gittiler. Veria'dan yine de kovuldular ve Pavlus en son kendini Atina'da buldu. Atinalılar aslında çok farklı bir halk. Onlar e, özellikle birçok şey araştırmayı, okumayı ve irdelemeyi seviyorlardı. Ve Pavlus'u merak ettiler. Gel de anlat bakalım dediler. O da işte onlara Mesih'in müjdesini anlattığı zaman, özellikle Mesih'in ölümden dirildiğini anlattığında orada dur dediler. Artık bu bizi aşıyor. Bu bambaşka, yepyeni bir şey. Hiç duymadık böyle bir şey. Ve işte Pavlus orada bir topluluk kuramadan e, ilerledi. Ve nereye gitti? İşte şimdi Elçilerin İşleri on sekizinci bölümde okuyoruz. Atina'dan sonra Pavlus Korint kentine geçti. Korint kenti aslında Atina'nın batısında bulunan bir e, kıyı kenti sayılırdı. Çünkü pek çok gemi oradan geçiyordu. E, ve çok gemi geçtiğinden dolayı aslında e, pek çok denizci oralara uğruyordu ve denizcilerin de huylarını az çok insanlar belki tahmin edebiliyor. Uzun zamandır belki bayanlarla bir arada bulunamadıklarından dolayı hep işte bir kadın, bir bayan ararlar ve şehvetleri bu sayede had safhada olup gerçekten çok yozlaşmış insanlar olabiliyorlar. Ve Korint maalesef tam da böyle bir ihtiyaç karşılamak için kendini böyle geliştirmiştir ve Korint şehri aslında artık fahişeler kenti olarak bilinmeye başlanmıştır. İşte Pavlus böylesi bir kente geliyor. Çok büyük bir kent ve e, çok da putperest bir kent. E, özellikle e, fuhuşun böyle had safhada olduğu bir kent ve orada müjdeyi nasıl yayacak? Nelerle karşılaşacak? Unutmayın ki şimdiye kadar baya baya sıkıntılar görmüştür ve belki de büyük bir e, e, merakla, büyük bir e, korkuyla Korint'e yaklaşmıştır. Bilemeyiz ama şöyle devam ediyor. Bundan sonra Pavlus Atina'dan ayrılıp Korint'e gitti. Orada Pontus doğumlu Akvila adında bir Yahudi ile karısı Priskilla'yı buldu. Bunlar Claudius'un bütün Yahudilerin Roma'yı terk etmesi yolundaki buyruğu üzerine kısa süre önce İtalya'dan gelmişlerdi. Akvila ile Priskilla'nın yanına giden Pavlus aynı meslekten olduğundan onlarla kalıp çalıştı. Çünkü meslekleri çadırcılıktı. Pavlus her şabat günü Havra'da tartışarak hem Yahudileri hem Grekleri ikna etmeye çalışıyordu. İşte Pavlus bu sayede Korint'e geliyor ve orada seviniyor çünkü imanlı bir çifte denk geliyor. Bunlar Roma'dan geldiler. Aslında tarihe baktığımızda öğreniyoruz ki Yahudiler bir kargaşa çıkartmışlar Roma'da yaklaşık milattan önce elli yılı civarında. İmparator Claudius Yahudileri Roma'dan kovmuş. Neden? Çünkü bir kargaşa çıkarttılar. Tabii ki onlarla beraber imanları da kovdu. Bu sayede Priskilla ve Akvila bir anda kendilerini Korint'te buldular ve Pavlus'la karşılaştılar. Demek ki önceden belki birbirini tanımışlar ya da birbirinin ismini duymuş olabilirler. E, ama seviniyorlar ve birlikte çalışmaya e, karar veriyorlar. Bu ara e, öğreniyoruz ki Akvila Pontoslu, yani bugünkü Türkiye'nin doğu bölgesinden, e, Trabzon, Rize o bölgeden e, gelmiş, doğmuştur. Ve ne oluyor? Bir araya geliyorlar ve meslekleri aynıymış. Çadırcılık. Çadırcılık derken muhtemelen deri işlerinden bahsediyoruz. Ee, işte o dönemki bedeviler olsun ya da işte gezgin insanlar için bu tarz çadırlar çok önemli. Pavlus bu işi demek ki önceden yapardı. Ve Korint'e geldiği zaman bir desteği yoktu artık ya da belki kiliseden gelen destek kesilmiştir. Arkadaşları da henüz ona ulaşamamıştı. Ve dolayısıyla Pavlus hiç çekinmeden çalışmaya başladı. Yani şunu öğreniyoruz. Pavlus ben işte elçiyim, herkes bana baksın diye bir havalara binmiş bir insan değildi. Aksine yeri geldiğinde çalışmaya da razıydı. Hatta bu sayede imanlara iyi bir örnek olmaya çalıştığını okuyoruz başka yerlerde. İşte geldi Korint'e ve orada her zamanki gibi havralara, yani cumartesi günleri, şabat gününde gitmeye başladı ve oradaki insanlarla konuşmaya başladı. Mesih'in Rab olduğunu onlara da anlatmaya başladı. Diğer günlerde çalışıyordu. Ve ne oldu? Silas'la Timoteos Makedonya'dan gelince Pavlus kendini tümüyle Tanrı sözünü yaymaya verdi. Yahudilere İsa'nın Mesih olduğuna dair tanıklık ediyordu. Ama Yahudiler karşı gelip ona sövmeye başlayınca Pavlus giysilerini silkerek başınıza geleceklerin sorumlusu sizsiniz dedi. Sorumluluk benden gitti. Bundan böyle öteki uluslara gideceğim. Pavlus oradan çıktı.
Tanrı'ya tapan Titius Justus adlı birinin evine gitti. Justus'un evi Havra'nın bitişiğindeydi. Yani ne öğreniyoruz burada? Her zamanki gibi Pavlus bir süre sonra oradaki Yahudilerle çatışmaya başlıyor. Çünkü bazısı Mesih'e inandılarsa da, İsa'nın Mesih olduğunu kabul ettilerse de bazısı bunu kabul etmek istemiyorlardı. Ve kıskanıyorlardı. Özellikle diğer uluslardan, Grek ve Romalılardan iman edenler olunca kıskanıyorlardı. Ve Pavlus da yine çatışıyor ve onu kovuyorlar. Aynı zamanda bunu da gördük burada. Silas ile Timoteos, Pavlus'un takım arkadaşları, nihayet onu buldular. E, geldiler Makedonya'dan onun bulunduğu Korint kentine ve onlar da çalışmaya başladılar. O yüzden Pavlus işi bırakıp tümüyle kendini tam zamanlı Rabbin hizmetine yine de adayabildi. Ama burada ne görüyoruz? Pavlus üzülerek oradaki Yahudi toplumundan ayrılıyor. Bu arada Yahudilerle sorun yaşadıktan sonra Pavlus'un işte Havra'dan ayrılıp hemen yanında bir başka eve geçtiğini okuyoruz. Yani Yahudilerle her zamanki gibi anlaşamıyor, kıskanıyorlardı Pavlus'un hizmetini ve ona iman edenlerin sayısına özellikle bakınca bakıyorlardı. Romalılar, Grekler de iman ediyorlardı ve Yahudiler orada hayır deyip de orada kapıyı kapattılar. Ve Pavlus yan tarafa geçiyor. Hatta ilginç bir gelişme daha oluyor. sekizinci ayette okuyoruz. Havra'nın yöneticisi Crispus bütün ev halkıyla birlikte Rab'be inandı. Pavlus'u dinleyen Korintlilerden birçoğu da inanıp vaftiz oldu. Bir gece Rab bir görümde Pavlus'a korkma dedi. Konuş, susma. Ben seninle birlikteyim. Hiç kimse sana dokunmayacak. Kötülük yapmayacak. Çünkü bu kentte benim halkım çoktur. Pavlus orada bir buçuk yıl kaldı ve halka sürekli Tanrı'nın sözünü öğretti. Ne görüyoruz burada? Aslında Havra ikiye bölünmüş. Yöneticisi ve ev halkıyla beraber e, imana geliyor. Diğerleri ise Pavlus'u reddediyor. Dolayısıyla Crispus burada Pavlus'a katılıyor ve topluluk bu şekilde imanlı topluluğu büyümeye başlıyor. Öbür taraftan Yahudiler ayrı oluyor ve bir sorun olacak bu. Pavlus artık sezebiliyor. Çünkü nereye gittiyse hep Yahudilerden sıkıntı görmüş, yaşamıştır ve eminim bu artık Pavlus'ta bir anksiyete nedeni olmuştur. Yani mutlaka beni kovacaklar. Ama Rab orada bir görümde, bir rüyasına girip diyor ki Pavlus sakin ol. Bu defa kovulmayacaksın. Evet, burada kalabileceksin. Hatta ne okuyoruz? Bir buçuk yıl kadar orada kaldı, hizmetini sürdürdü. Diyor ki birçok kişi inanıp Mesih'in adına vaftiz oldu. Ve Pavlus'a görünen Rab ne diyor? Diyor ki bu kentte bana ait pek çok halk var, pek çok insan var. Evet, şu an belki ortaya çıkmış değiller ama burada bana ait pek çok insan var. Bu önemli, yani bazen biz de benzerini yaşayabiliyoruz. Gittiğimiz her yerde Mesih uğruna zulme, e, katlanmak zorunda kaldığımızda bir yerden sonra yoruluyoruz. Diyoruz, Rab ne olacağız? Yani bu kadar emek veriyoruz, müjdeyi paylaşıyoruz, insanlara e, sesleniyoruz, çağırıyoruz, müjdeyi paylaşıyoruz ama inanmıyorlar. Hatta üstüne bir sürü laf e, işitiyoruz ve kovuluyoruz sağa sola. Ne olacağız? Rab diyor ki sakin ol. Ben yönetiyorum bu olayı. Ben sana yardımcı olacağım. Ve Pavlus'un da burada duyduğu gibi bazen bize de bunu söylüyor. Burada benim halkım çok. Evet, sen görmeyebilirsin. Şimdilik belki ortada piyasada bir şey yoktur ama burada benim bir halkım var ve ortaya çıkacak. Evet, yüzeyin altında tohumlar var. Ama yeri geldiğinde bunlar yeşerecek, budaklanacak, meyve verecektir. İnan bana diyor Rab. Umudunu kesme. Bu arada ilginç bir olay gelişiyor. Gallio'nun Ahaya valisi olduğu sıralarda hep birlikte Pavlus'a karşı gelen Yahudiler onu mahkemeye çıkardılar. Bu adam yasaya aykırı biçimde Tanrı'ya tapınanlar için insanları kandırıyor dediler. Ne oluyoruz? Yine Yahudiler yapacaklarını yapıyor ve karşı geliyorlar. Bu defa ne yapıyorlar? Mahkemeye başvuruyorlar. İlginç bir isim var burada. Ahaya, o bölge Korint'in içinde bulunduğu ilin adı. Ee, onun valisi Gallio oluyor. O da aynı zamanda yargıç olarak burada görev alıyor. Ve burada Gallio'nun karşısına Pavlus'u çıkartıyorlar. Ve Pavlus için ne diyorlar? Yine bir iftira, diyor ki bu adam yasaya aykırı bir şekilde bize e, bir şeyler öğretiyor. E, ne demek? Hangi yasa? İşte Yahudilerin yasası. Yani Korint'e bakacak olursan zaten orada bin bir farklı inanç, din, putperestçe yaşayan insanlar vardır. Gallio buna nasıl karşılık verecek acaba? Pavlus tam söze başlayacakken Gallio Yahudilere şöyle seslendi. Ey Yahudiler, davanız bir haksızlık ya da ciddi bir suçla ilgili olsaydı sizleri sabırla dinlemem gerekiyordu. Ama sorun bir öğreti, bazı adlar ve kendi yasanızla ilgili olduğuna göre bu davaya kendiniz bakın. Ben böyle şeylere yargıçlık etmek istemem. Sonra Gallio onları mahkemeden kovdu. Hep birlikte Havran'ın yöneticisi Sostenes'i yakalayıp mahkemenin önünde dövdüler. Gallio ise olup bitenlere hiç aldırmadı. Çok ilginç. Yani Pavlus sözü alıp kendini savun- savunmaya başlayacak ama Gallio dedi, dur bir dakika, durun. Bu bana göre bir mahkeme sebebi değildir. Yani bu bir dava değil yani. Ben normal davalara bakarım doğru ama sizinki e, dinle alakalı. Sizin kendi inancınızla alakalı. Ben niye bu davaya bakayım? Siz gidin kendiniz bakın, kendiniz çözün. Ve bu aslında önemli bir olay oluyor. Hatta kilise tarihinde bir ilk oluyor. Nasıl? İşte ilk defa kilise bir e, mahkemenin önünde, yani seküler Yani Yahudi değil de diğer uluslardan, yetkililerden oluşan bir mahkemenin önünde aklanmış oluyor. Ya da en azından ona karşı yöneltilen bu suçlamalar tutmuyor ve bir şekilde Hristiyanlar beraat ediyor. Bu çok önemli. Çünkü Yahudilerin hep yapmaya çalıştığı neydi? İşte şu Hristiyanlar tehlikeli insanlar. İşte Romalılardan hep bunu istiyorlardı. Siz onları yargılayın. Siz onları hapise atın. Ama burada artık Romalı bir vali diyor ki durun. Yok öyle bir şey. Bu Hristiyanlardan böyle bir şey görmedim. Bir suç, bir e, tehlike arz eden bir hareketleri, davranışları yoktur. Yani onların sizle bir farkı yok. Aranızda anlaşamıyorsanız siz kendiniz bakın bu davaya. Ama bu seküler dünyayı ya da işte Roma valisini ilgilendirecek bir durum değildir. Bu şekilde artık oradan onları kovuyor. Hatta Yahudiler orada demek ki çok kızdılar ki kendi havra yöneticilerini alıp dövüyorlar. Evet, halkın önünde dövüyorlar. Yani sen beceremedin. E, işte bu Hristiyanları biz hapise attıracaktık ama sen yapamadın dercesine onu dövüyorlar. Ve Galio ne yapıyor? Hiç umurunda değildir. Yani dediğim gibi bu önemli bir davaydı. Şimdi benim aklıma da bir başka dava geliyor. Hani bir zamanlar Hristiyanlar için hep şu denirdi. Ya bunlar misyonerdir. Bunlar işte e, gizli işler yaparlar. Bunlara dikkat etmek lazım. Ve hani bununla ilgili söylemler vardır. İşte bazen hatta haberlerde de çıkıyordu. Ta ki bir gün işte Malatya'da beş tane genç, bu yalanlara inanan beş tane genç kalkıp da bizim kardeşlerimizden üç tanesini hunharca öldürene kadar. İşte o gün onları öldürdükleri zaman yine haberlere çıktı ve herkes şaşırdı. Ne yaptınız? Nasıl öldürdünüz bu insanları? Nasıl oldu biliyor musunuz? İşte siz bu nefreti körüklediniz. Yıllarca misyoner diyerek, ajan diyerek, işte casus diyerek bu gibi gençlerin beyinlerini yıkadınız ve bu hale getirdiniz. Bu beklenmedik bir durum değil. Bu doğal bir sonuçtu. İşte bu kadar nefret edersiniz, bu kadar insanların yüreklerine nefret tohumlarını ekersiniz, tabii ki böyle bir sonuca e, katlanmak zorunda kalacağız. Ve evet, orada üç kardeşimiz e, Rab uğruna canlarını verdiler ve ardından bir e, dava vardı. Bir mahkemeye çıkarıldık ve bu önemli bir mahkemeydi. Çünkü en başta e, Hristiyanlarla ilgili orada öldürülen üç kardeşimizle ilgili sözde e, yasak bir şeyler, misyonerlik yaptıklarına dair bir e, kanıtlar öne sürülmeye başlandı. Ama oradaki yargıçlar ne dediler biliyor musunuz? Hayır. Burada onlar yargılanmıyor ki. Bu adamlar inançları uğruna öldüler. Onların bir suçları yok. Niye onları yargılamamı istiyorsunuz? Benim yargılayacağım kişi bu üç ölen değil, onları öldüren beş kişi. O mahkeme, o dava gerçekten önemli oldu. Neden? Çünkü o dava sayesinde bütün Türkiye Evet, Mesih'in ailesini, Mesih'in çocuklarını tanımış oldu. Ve gerçekten bizim masum insanlar olduğumuzu ve bu ülkeyi sevdiğimizi, bu ülke için yeri geldiğinde kanımızı dökmeye hazır olduğumuzu görmüş ve anlamış oldu. Bu tür davalar gerçekten önemli. Ve devam ediyoruz burada yine on sekizinci bölümde ve on sekizinci ayet. Pavlus, Korint'teki kardeşlerin yanında bir süre daha kaldı. Sonra onlarla vedalaştı. Priskila ve Akvila ile birlikte Suriye'ye gitmek üzere gemiyle yola çıktı. Adakta bulunmuş olduğu için Kenhere'de saçlarını kestirmişti. Efes'e vardıkları zaman Priskila ve Akvila'yı oraya bıraktı. Kendisi Havra'ya giderek Yahudilerle tartışmaya başladı. Bunlar daha uzun bir süre kalmasını istedilerse de Pavlus kabul etmedi. Ama onlara veda ederken Tanrı dilerse yanınıza yine döneceğim dedi. Sonra Efes'ten denize açıldı. İşte Pavlus'un aceleyle Yeruşalim'e dönmesi gerekiyor. Neden? Çünkü dilekte bulundu. Yahudilerin bazı böyle dilekleri vardı. Bir tanesi Naziriler ile ilgili. Naziri ne yapardı? Bir kişi kendini Rab'be adadığı zaman belirli bir süreliğine, bir aylığına, bir yıllığına, belki bütün ömrü boyunca mesela Şimşon ya da Yahya gibi onlar ne yapıyorlardı? O süre boyunca saçlarını kestirmiyorlardı. Yani bir insan naziri olduğunda saçlarını kestirmezdi. Aynı zamanda üzüm ürünlerinden hiç tüketmezdi, şarap içmezdi. Yani bu adanmışlığın bir sembolüydü. Demek ki Pavlus bir süreliğine böyle bir yemin içti Rabbin huzurunda. Böyle bir kendini adadı Rab'be ve saçını kestirmedi. Ama işte artık bu e, yemini yerine getirmek için e, Rabbin huzuruna dönmek istiyordu. Saçını kestirip orada bir sunu sunacaktı. Bir şükür sunusuydu bu. Hani bir günahlarımıza karşılık bir sunu değildi. Çünkü bir imanlı bunu artık yapmaz. Bizim günahlarımıza karşılık İsa öldü. Son kurban o. Ama başka tür sunular vardı tapınakta sunulacak olan ve Pavlus bir Yahudi olarak bunu yapıyordu. Yeruşalim'e dönerken ama Korint'ten Efes'e uğradı. Efes'e uğradığında tabii ki Havra'ya gidiyor ve orada her zamanki gibi konuşuyor, anlatıyor, herkese anlatıyor Mesih'in gerçekten geldiğini, İsa adı olduğunu ama herkes orada merakla onu tutmak istediyse de Pavlus diyor ki şimdi gitmem lazım ama söz geri döneceğim ve bu sözünü tutacaktır. Sezariye'ye vardıktan sonra Yeruşalim'e gidip oradaki kiliseyi ziyaret etti. Oradan da Antakya'ya geçti. Bir süre orada kaldıktan sonra yola çıktı. Galatya bölgesini ve Frikya'yı dolaşarak bütün öğrencileri ruhça pekiştirdi.
Şimdi Pavlus artık üçüncü seyahatine başlayacaktır. Yeruşalim'e gidiyor, adağını yerine getiriyor, kurbanlarını sunuyor, kardeşlerle buluşuyor ve oradan yine ana kilisesine Antakya'ya geçiyor. Kardeşlerle buluşuyor, onları teşvik ediyor, bir süre orada kalıyor. E, mutlaka yaşamış olduğu olayları onlara tek tek aktardı ve teşvik oldu bu herkese. Ve ondan sonra yine daha önce kurmuş oldukları kiliselere uğramak e, için tek tek geri dönmeye başladı ve artık bu defa Efes'e doğru yol alıyor. Çünkü söz verdi, Efes'e gidecektir. Ama bu sırada Efes'te bir başka olay gelişiyor ve Luka bunu bize kısaca aktarıyor. Bu arada İskenderiye doğumlu Apollos adında bir Yahudi Efes'e geldi. Üstün bir konuşma yeteneği olan Apollos kutsal yazıları çok iyi biliyordu. Rabbin yolunda eğitilmiş bir kimseydi. Ateşli bir ruhla konuşuyor ve sadece Yahya'nın vaftizini bildiği halde İsa ile ilgili gerçekleri doğru öğretiyordu. Havrada cesaretle konuşmaya başladı. Kendisini dinleyen Priskila ile Akvila onu yanlarına alarak Tanrı yolunu ona daha doğru biçimde açıkladılar. Bir anda Apollos isminde bir e, genç ortaya çıkıyor. E, genç böyle dinamik bir vaiz. Kendisi Afrika'dan gelmiş, İskeriye kentinden. Çok böyle tutkun bir kimse. Rabbin sözünü e, üstün bir yetenekle doyur, e, duyuruyor. Ama bir sorunu var. Yani o Yahya'dan duymuştur. İşte bir vaftiz olayı, tövbe etmek gerektiğini. İsa'dan bir şeyler duymuştur ama tam değildi. Yani Mesih'in müjdesini tam algılayamadı ya da tam da öğrenememiştir. Dolayısıyla onu dinleyen Akvila ve Priskila diyor ki Apollos, canım ağzına sağlık, çok güzel paylaştın ama gel bir dakika sana bir şeyler anlatabilir miyiz? Ve Apollos demek ki çok alçak gönüllü bir insandı ki onları dinledi ve onlardan daha doğrusunu öğrendi. Hiç gücenmeden bu şekilde kendini düzeltti. Mesajını ondan sonra biraz da değiştirdi. Bu önemli bir şey. Ve gerçekten bu portre neden önemli? Bir kere Apollos daha sonra zaten Pavlus'un mektuplarında adı geçecek. Önemli bir kimse. Aynı zamanda Apollos'un burada örneği bizim için çok güzel bir şey. Yani evet, üstün bir yeteneği vardı. Çok bilgiliydi. Harika bir konuşma böyle tarzı vardı. Herkes onu ağzı açık dinliyordu ama yanlış bir şey bildiği halde ne oluyor? Yeri geldiğinde alçak gönüllülükte düzeliyor. Alçak gönüllülükle başkasını dinleyebiliyor. Ve bu gerçekten önemli. Nice kardeşlerimiz çok böyle güzel armağanları olabilir. Çok güzel bir konuşma yetenekleri olabilir. Bilgili de olabilirler ama kalkıp da bir şey düzeltmek istediğinde hayır ben yok öyle değil dediklerinde üzülüyorsun. Çünkü orada artık bir kabuk tutmuştur. Bir gurur oluştu hayatlarında. Ve bir kimse gerçekten Her zaman böyle öğrenmeye, Rab'de gelişmeye açık değilse o kimse Rabbin hizmetinde çok ileri gidemez. Çünkü alçak gönüllülük Mesih'in yolunda esastır, esastır. Ve devam ediyor. Diyor ki Apollos Ahaya'ya gitmek isteyince kardeşler onu cesaretlendirdiler. Onu iyi karşılamaları için oradaki öğrencilere mektup yazdılar. Apollos Ahaya'ya varınca Tanrı'nın lütfuyla iman etmiş olanlara çok yardım etti. Şöyle ki kutsal yazılardan İsa'nın Mesih olduğunu kanıtlayarak Yahudilerin iddialarını açıkça ve güçlü bir biçimde çürüttü diyor. Yani Ahaya Korint'in olduğu bölge. Ne oluyor o zaman? Pavlus demin Korint'ten geldi, Efes'e geçecek. Apollos Efes'ten Korint'e geçecektir ve oradaki topluluğa destek olmak istiyor. Ve çok da iyi bir destek oldu. Ama dikkat edin, burada çok önemli bir nokta var. Giderken Efes'teki imanlılar Aquila ve Priscilla onu tanıtan bir takım referans mektubu hazırlıyorlar. Bu önemli. Hani bir başka kiliseye giderken onlar onu nerede tanıyacaklar? Ee, ama bu mektubu gösterdiği zaman Aquila ve Priscilla'dan gelen mektup, aa sen onların referansıyla mı geliyorsun? Hoş geldin kardeşim, gel buyurun bizle paylaşabilirsin diyecekler. Bu çok önemli. Hani bazen oluyor, imanlılar taşınabiliyor başka bir yerlere. Bir kiliseye gittiklerinde hani bekliyorlar ki onları hemen kucaklasınlar. Ama böyle olmaz. Güvenin oluşması için aslında önceki kiliseden referans mektubu almak çok önemli. Evet, bazen bizim kilisemize birileri geliyor ve diyor ki ya işte Can abi ben senin videolarını izledim, kilisene katılmak istiyorum. İşte ben buradayım. E, hoş geldin diyorum. E, nereden geldin? İşte İstanbul'dan geldim. Aa, hangi kiliseye katılıyordun? İşte falan kiliseye. E, kilisenin e, işte adı ve önderin ismini öğrendikten sonra diyorum kardeşim hoş geldin, gel otur. Ve hemen arka odaya geçip o önderi arıyorum. Hatta geçenlerde aynen böyle bir olay yaşadık. İşte genç biri hemen böyle paylaşmak istiyor. Neredeyse vaaz vermek istiyor. Ama kilise önderinin ismini söyleyince ben de geçtim arka odaya. Onu aradım. Dedim işte abim e, böylesi geldi. İsmi bu. E, tanıyor musun? Aa, o mu size geldi diye. E, işte e, tanıyorum tabii ki. E, peki ne diyebilirsin onunla ilgili? Hani bir referans mektubu yok, bir şeysi yok. Ya <laughs> o özel bir kardeş dedi. Yani e, en fazla bir ay kadar size kalır. Umarım çok ortalığı karıştırmaz. Ama pek durmaz orada. Hep e, topluluk değiştirir. Bir oradan bir oraya gider. O yüzden ona mutlaka e, tabii ki sevgi gösterebilirsiniz, e, sabredebilirsiniz ama e, ona bir sorumluluk yüklenmeyin. Çünkü o kıvamda değildir. Ve sevindim, yani bu bir önder olarak benim için çok önemli bir bilgi. O yüzden e, yine tavsiyem kardeşler, bir yerlere gideceksiniz, yeni bir topluluğa katılacaksınız. Önceki önderlerinizden bir referans mektubu alın. Bu şekilde geçebilirsiniz. İşte yine Korint'te ve şimdi Efes'te neler görüyoruz?
Rabbin işi devam ediyor. Sıkıntılar tabii ki hiç bitmez. İblisin saldırıları durmaz. Ama Rab yine Pavlus'u nasıl teşvik etti? Dedi ki bu kentte bana ait olanlar çok. Durma, merak etme. Sen hizmetine e, kesinlikle odaklanabilirsin. Gerisini bana bırak. Ve bu önemli. Evet değerli kardeşler, Rabbin kilisesi, Rabbin topluluğu her zaman gelişir, her zaman büyür, yenileri gelir. Sadece Pavluslar değil, Apoloslar da çıkar, Akvila, Priskila gibi değerli çiftler de çıkar ve onlar Rabbin hizmetini her zaman daha ileriye taşıyacaklar. Ve burada önemli olan yine bunu alçak gönüllülükle, takım olarak bunu yapmak gerçekten çok önemli.